Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler de iyiyiz çok şükür. Mart'ın sonuna geldik. Artık bahar yavaş yavaş hissetmemiz gerekiyor aslında. Ama şu an bizim olduğumuz konumda biz çok da baharı hissedemiyoruz. Çünkü soğuk ve rüzgar kışınki gelen karın etkisini devam ettiriyor diyebilirim. İşte soğuk ve rüzgardan dolayı havalar bir türlü ısınmadı. Bu şekilde bugün ne yapacağız? Bugün ben tohumlarımı dikeceğim. Ayın eskisine dikmek istedim. Ayın eskisi de çıkmak üzere şu an. Birkaç gün kaldı. O yüzden ayın eskisi çıkmadan da tohumlarımı dikeyim dedim. Bunu da sizlerle birlikte yapmak istedim. Evet arkadaşlar, ben böyle kırmızı toprak ve hayvan gübresini karıştırarak tohumlarımı dikeceğim bir toprak elde ettim. Bunları şimdi şeylere koyacağım, filyolara koyacağım. Umarım doğru söylemişimdir. Bunlar da buradalar. Şöyle. Bunlara domates, alttakileri de patlıcan, işte kavun falan var. Acur var. Onları dikmek için kullanacağım. Önce domateslerden başlayayım. Domateslerim çok. Çıkaramadım. Evet, şimdi bir tanesini aldım. Bunun içine toprağımı doldurayım önce. Şöyle elimle dolduracağım. Bir güzel. Hem şu kalın şeyleri de, gübre, ezilmeyen gübreleri de elimle ezerim diye düşündüm. Şimdi biz buna yanmış gübre kullandık. Bu yüzden tohumlara bir zararı olmaz. Toprağım da biraz nemli, çok kuru değil.
Evet, şöyle doldurdum bunu. Şimdi arkadaşlar ben bu tohumları internetten atalık tohum satan bir sayfadan aldım. Bir tanesini de bir belediye dağıtıyordu. Şimdi onu da göstereceğim size. Oralardan aldım tohumlarımı. Her sırada kaç tane var? 2, 4, 6, 7 tane var. Her birine 7 tane tohum dikeceğim. Yani her çeşitten 7 tane dikmiş olacağım. Şimdi bunu şuraya yere indireyim. Pist, çekil bir. Evet arkadaşlar, ben şimdi doldurdum bunu toprakla. Pisicim çekil bir. Kucağıma gelme, bir dur. Evet, şimdi tohumlarımı göstereceğim size.
Yer bitme.
Evet. Benim internetten aldığım, Instagram hesabından aldığım tohumlar bu şekilde. Hepsi böyle minik paketlerin içinde geldi. 12 çeşit domates var. Sonra patlıcan, biber ve kavunla şey var. Köy salatalığı var. Acur var bir de. Evet. Şimdi bunlar benim aldıklarım. Bunun dışında da şöyle göstereyim. İzmir'in Efes Selçuk Belediyesi'nin dağıtmış olduğu tohumlar vardı. Bunu da Instagram üzerinden başvuru yapmıştım. Göndermişler. Bunun içinde de yine patlıcan var. Sonra kınalı bamya var. Sonra köy domatesi var. Kara karpuz, kara kavun var. Bunlar tam köye uygun tohumlardı. Bir de çok hoşuma gitti. Böyle kağıt bir zarfın içine koyup göndermişler. Tohumları daha sağlıklı tutar diye. Bir de şöyle bir mektupları var. Şöyle bir de mektup göndermişler. Evet, tüm Türkiye eksin diye bir hashtag açmışlar. Okuyalım mı? Evet. <clears throat> Değerli toprak dostumuz, tüm Türkiye eksin çağrımıza kulak verdiğiniz için teşekkürler. Atalık tohumlarımızın elinize ulaşması bizi çok sevindirdi. Her şey bir tohum ile başlar diyerek bu yola çıktık. Çünkü tohum geçmiş olduğu kadar gelecektir diye bir başlangıç yapmışlar.
Böyle güzel bir uzun bir mektup. Şimdi bununla sizi sıkmak istemem. Evet, bu tohumumuzu zarfımıza geri koydum. Evet arkadaşlar, şimdi bunları ayrı dikeceğim. Bu hazırladığım şeye sadece domatesleri dikmek istiyorum. Domateslerin de böyle hepsi karışık olduğu için çubukların üstlerine numaralar yazdım. Her şeyin başına böyle numaralarını dikeceğim. O sıradaki şey domatesi numarasını da buraya yazacağım ki hangi cins domatesin hangi sıraya ait olduğunu unutmayayım, karıştırmayayım diye. Şimdi o zaman ilk önce başlayayım ben dikmeye. Şöyle bir numaralı çubuğumu buldum. Şuraya diktim. Evet. Bunun da üstüne bir yazayım. Bunun üstüne bunun üzerine yazılmıyor ama.
Onu oraya gittiğini nereden biliyorsun?
O zaman ne yaparız? Hemen bir çözüm üretmem lazım. Şu zarfın üstüne ya da durun. Ne yapayım?
Ne yap?
Bir şey yapamadım. <laughs>
Bant getireyim mi? Kağıtla bant getireyim mi?
Şuradan şey yok yok. Orada şey vardı, onu getirsene.
Ne?
Neydi onun adı? Çubuklar var yine. Onları al gel.
Bu çubukları nereden buldun ya?
Evet. Şimdi ay tohumlarım uçacak, rüzgar çıktı. Evet,
Tohum buraya gel.
tohumlarım uçmadan bu işi hallederim inşallah. Evet. Diktiğim numarayı şöyle çubuğun üstüne yazıp zarfın bu şeyin içine koyacağım. Çünkü başka türlüsü aklıma gelmedi şu an. Evet, bu burada kurusun. Biz de tohumlarımızı hemen dikelim. Şunu bir açayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da kaleme yapışıyor. Toprak nemli olduğu için. Şöyle her birine bir tane tohum koyup üstünü kapatıyorum.
Bunu dikmiştim. Hemen bunun içine de bu çubuğumu, yazdığım sayılı çubuğumu atayım. Evet.
<laughs> Çok mantıklı var ya.
<laughs> Evet. Ya çok düşündüm ben bunu. İki gün bunu nasıl ayırt ederim diye düşündüm Elif.
Şuradan 10 tane yer var. 12 tane, 12 çeşit dedin sen.
Evet ama çeşidimiz şeyimiz olana kadar yapacağız. Sonrasını artık bakarız. Şimdi bunu dikeceğim. Kedicik senin yerinde rahat bakıyorum he. Evet arkadaşlar, biz şimdi bunların hepsini diktik. 10 çeşit domates diktik buraya. Şimdi bunları sulayacağım ben. Önce bunu bir güzel bir yere koyayım. Evet arkadaşlar, kazanda biriktirdiğimiz kar ve yağmur suyu vardı. Ben şimdi onunla böyle hafif hafif sulayacağım. Tohumlar çıkartmadan. Böyle olsun bu seferlik. Yoksa fıs fıs şeklinde sulamayı düşünüyordum ama şu an akşam üzeri ve hayvanları falan ahıra katmamız gerekiyor. O yüzden şöyle hızlıca sulayayım.
Yağmur suyu mu? Yağmur suyu daha mı sağlıklı gelir bunlara?
Evet.
<laughs> Vay vay. <laughs>
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi biz geçen sene, yani beni daha önce izleyenlerin bildiği gibi biz baharda yaylaya gidip sebzelerimizi orada yetiştiriyorduk aslında. Çoğu sebzemizin fidesini seracılardan alıyorduk, fidecilerden. Bunlar da şey değil, hibrit tohumlardan üretildiği için biz yeni ürün alamıyorduk onlardan, tohum bırakamıyorduk. Ben de sürdürülebilir bir tarım için, kendi tohumumu kendim üretmek için atalık tohum sipariş ettim. Tohumlarımı öyle aldım. Umarım çıkarlar. Ben de onların tohumlarını bırakır. Kendi tohum Kendi tohumlarımı üretmiş olurum. Evet, tohumlarımızı ektik. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bir tane minik bir kızımız var. Sesi de geliyor.
<laughs>
Merhaba.
Oh.
Şimdi Elif'le onu emzireceğiz. Akşam emzirmesini yapacağız.
Allah'ım nasıl acıkmış, nasıl acıkmış.
Hadi gel bir yem alalım Elif.
Beklesin mi burada bizi?
Hayır canım, dışarıda emziririz. Al gel.
Buraya getirmeyeceğiz mi? Sana sütlü bir anne bulalım kızım.
Aslan çekil. Hiç.
Tam kokla. Al kokla, bu bizden oğlum.
<laughs> Gel.
Bizden mi kokla? Bak benim oğluma.
Şimdi bir tane ona anne bulalım.
Aslında bir dur ya.
He kızım.
Boncuk kız. Bu senin değil.
Gügüş.
Zehra orada birisi
Gügüş. Gügüş kızım. Hadi bakalım emdir.
Bu olmadı, mavi göz.
Dur gel şöyle, gel yukarı, gel yukarı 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 yukarı.
Arkadaşım koymuş. Kızım acıktın, tamam, çok haklısın, evet.
Tamam.
Bakalım hep. Sütlü mütlü de. Bir şey ama hadi bakalım hep. Em bakalım, afiyet olsun. Afiyet olsun. Burada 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 burada. Heh. Aferin sana. Allah'ım küçücük ya. Çok acıkmış ama.
Acıkır tabii.
Oş. Çok kızma çok.
Aslan çekil.
Kızım kızım kızım. Boncuk kız. Burada anneciğim, burada. Burada kızım kızım burada, kızım burada. Anneciğim burada. Aferin sana, em bakalım em. Çok güzel selfie oldu. Mükemmel. Zaten yarısı geçi görünüyor. Kiş kiş. Geri bas.
Boncuk. Hala bir yerlere gideceğim diye uğraş. Ezecekler seni. Gel buraya. Gel. Evet arkadaşlar. Boncuk kızı doyurduk. Değil mi kızım? Ama hala emmek istiyor. Çok emerse de ishal olur. He. Kamerayı yeme kız. Şimdi bunu yerine koyalım. Sonra da hayvanlarımızı katacağız.
Şöyle. Bu küçük olduğu için bunu diğerlerinin yanına koymuyoruz. Geç içeriye. Geç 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 annem geç. Heh. Aferin sana. Evet arkadaşlar. Boncuk kızı içeriye koydum. Şöyle döneyim. Evet arkadaşlar. Boncuk kızı içeriye koydum. O çok küçük olduğu için onu diğerlerinin yanına koyamıyoruz ezilmesin diye. Zehra da büyüdü. Tek başına kalıyor. Önce beraber kalıyorlardı. Birkaç gün beraber kaldılar. Şu anda tek kalıyor. Zehra da büyüdü çünkü onu diğerlerinin yanına koymaya başladık. Evet, şimdi biz hayvanlarımızı katacağız ve bizim mesaimiz bitiyor bugünlük. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kızım. He. Bakın bu da geçen seneki videolarda olan Aybala. Şu an 1 yaşına girdi çünkü bunlar Mart'ta doğmuşlardı.
Gökhem gel ye.
Maşallah kocaman oluyorlar doğunca.
Ay bala al.